Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir Hounds videosuyla daha karşınızdayım. Bu videoda şunu yapacağız. Satboy demiş ki selamünaleyküm abi. Aleykümselam. Günlük görevde boss görevi oynar mısın? Zor. Kaç gündür atacağım diye bekliyorum. Please at demiş. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim Deniz. Benim elimde bir tane bilet var. Bunda da indirim yok. 500 kredi için de kredi çekmek istemedim. Çok pahalı gerçekten. Şöyle bir şey yapacağız. Ben normalini atacağım. Zaten şöyle eşya şansına bakarsam Tier 4 3 yıldız silah kutusu veriyormuş. Bunda da 2 yıldız veriyor. Bir yıldız için bence çok da bir şey değişmeyeceğini söyleyebilirim. Onun yıldızını da basarız yani. Bir yıldız için de. Ben kasmak istemedim bileti. Bir tane biletim var elimde. Onunla bir giriş yapacağız. Bakalım. Umarım senin de video hoşuna gider. Envantere de bakmadım eksik bir şeyim var mı diye. En azından bir görmüş oluruz boss nasıl. Ama dediğim gibi ileride eğer indirim olursa kredi çekip zorunu da denerim senin için. Belki normali de bizi doyurabilir. Hatta gelen ödülü de şeyde açabiliriz oyunda. Bu arada harita gerçekten muhteşem. Yağmur falan yağıyor. Çok efsane duruyor. Oo, evet. Boss'umuz geldi. Bakalım çok da zor mu? Herkesin oynayabileceği normal şeklini göstereceğim. Bu arada ben yine ekran görüntü ayarlarını Apex'e göre açık unutmuşum. Çok fazla parlıyor yine. Evet. O kadar çok vurmuyor şeyde. Tabii benim savunma da biraz artı basılı olduğu için fark eder herhalde diye tahmin ediyorum. Bakalım canını biraz daha indirdiğimizde neler bizi karşılayacak. Yanında bir şeyler daha verir illaki diye tahmin ediyorum ama şu anlık gelen giden bir şey yok. Yeteneği açmayayım da sizin de gözünüzü almasın. Güzel. 1, 2, 3, 4 tane cephanemiz var sanırım. Bayağı bir mermiyi de düşünmüşler. Çal kemancı yazıyorsun ama ben başladım şu anda. Ne oluyor lan? Nereden atıyor? Evet. Çok hızlı canını indirdiğimiz için muhtemelen o yüzden kendini gizliyor. İşlemiyor. Aha. Tamam. Şimdi yavrularını attı. Zaten değmekle hemen ölüyorlar. Bakın şu anda ateş topu yedim. O kadar canımı azaltmıyor.
Ekstremde falan olsa herhalde o bitirirdi bizi, öyle tahmin ediyorum. Buradayım oğlum. Nereye atıyorum? Hemen şöyle bir mermi alalım değil mi? 4 tane kutumuz var yani. Kullanalım, boşa gitmesin. 235 altın gitti. Neredesin? Aa, şunları düşürebiliyoruz mu? Pardon. Kafasına falan düşüyor mu acaba şunlar? Bakalım. Yok, işlemiyor herhalde. Aa, kafaya ne koydum ha. Çok merak ediyorum. Bu kutudan ne çıkacak? Bak. Deniz, senin için zoruna girecektim ama dediğim gibi bilet yok. Yani 500 kredi ona vermek istemedim. Çok da vaktim yok. O bilet nerede kasılıyor? Ona da bakmadım. Pek fazla atmadığım için. Kim atıyor oğlum bunları? Ama zevkliymiş yani. O kadar da zor değil normali. Seri bir şekilde bilet kasarsanız oynanabilir. Ama bilet kasacağım. Bunu deneyeceğim. Zorunu deneyeceğim. Evet. Sesim geliyor mu dedin? Kemancı yazıyorsun. Bakalım bunun kutusundan ne çıkacak acaba ya? Ya da kutu kazanabileceğiz mi? Ondan da emin değilim. Kaç dakika sürdü? 2 dakika lan. 3 dakika hatta. Tier 4 Kup 2 yıldız. Bunlar da iş görebilir ha, söyleyeyim. Fısıltılarımızı şöyle bir şey yapalım. Açalım mı? Bakalım ne çıkacak. Açıyorum. Açtım vallahi. Köpek balığı SMG. Neymiş özellikleri? Aa, bir dakika ya. Ulan bizim bu biletimizi almadı mı? Aa. Çok ilginç, bir dakika. Bir daha kurabiliyor muyum? Vallahi bir daha kurabiliyorum. Niye böyle bir şey oldu? Benim biletimi almadı. Allah Allah. Bir dakika, bir el daha giriyorum lan Deniz. Oğlum benim bir tane biletim vardı. Bir daha biletim olmuş. Bir daha mı bilet verdi acaba? Allah Allah. Bug'da mı kaldı lan yoksa? Eğer böyle bir şey varsa oğlum biz sabaha kadar tier 4 kutusu kasarız anasını satayım. Gel. Buradayım burada. Evet, çok hızlı canını indirdik. Yine şaşırdı. Bakın tak tak nasıl kesiyoruz. Ya bunda da bayağı bir canı iniyor. Tak tak da keseceğim. Belki hakaret gibi olursa güzel bir silah atar bize.
Bak bu vurması bile o kadar can almadı. Gördünüz mü? Normali gerçekten oynanabilir. Şeyi çok beğendim ya. Bu haritada şu anda böyle yağmur falan yağıyor ya. Çok efsane durmuş ya. Gerçekten muhteşem. Lan oğlum bir kalkayım lan. Bir müsaade et. Aman. Yani işlemiyor ki anasını satayım ya. Ne var da işlemiyor. Ne oluyor yani şöyle yapınca? Yavruları da zararsız ha. Çıkart o kafayı. Biçeyim yine o kafayı. Ya bu yağmur yağması gerçekten muhteşem olmuş ya. Bizim böyle bir akşamüstü haritalarına ihtiyacımız var. Bak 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 bak. Bir de yerdeyken vuruyor. Oo, şekilli şukullu şeyler atıyorsun ha. Bak bir de beni yakacak. Bakayım burada. Canım çok iniyor ama iyi, o kadar inmiyor. Hatta hiç inmiyor. O kafayı koparırım ha. Ha, yaratık bile ne yapacağını şaşırdı. Girsem mi çıksam mı diye düşünüyor. Keşke şu haritaya bir kişi daha gelebilseydi ya. Zevkli olur. Yanımıza birini daha alırdık. Bu el kalkamadık. Çok merak ediyorum. O bilet yine duruyor mu? Acaba bilet almıyor mu ya? Yeter lan. Yeter. Bak. Bir yeteneğimi basayım da şurada. Heh. Bize ne sıkıyor abi şuradan? Ne atıyor? Boştan bir şey atıyor birisi. Dışarıdan mı atıyorlar acaba? Bunu bilen var mı ya? Bunu bir söylesin. Buralardan bir yerden birisi bir şey atıyor gibi. Yaratık mı kaldı yoksa yukarıda? Yine düştük. Heh. Abi orada bir slash bir şey mi kaldı herhalde ya? Değil mi? Aa evet. Vurdum onu. Ulan ben de diyorum ne atıyor oradan ya? Tuşları karıştırdık. Aklımız Apex'e gitti. Öldün oğlum sen, bittin. Bakalım lan. Bir daha girebileceğiz mi? Çok merak ediyorum. Yani biletimi kullandım ama hala biletim var gözüküyor. İki tane biletim olsa zoruna girebilirdim. Bir daha deniyoruz. Gitmiş. Exorcist verdi.
Acaba ben şeyi mi kaçırdım? Orada yani farklı bir şey mi attı bize acaba? Bu ne bu? Heh, güzel. Bunu videoda veririz. Aa bir dakika ya. Gelinlik diyor. İkisinde gelinlik kostüm jetonu. Evet doğru okuyorum ama erkeğini de üretebiliyoruz Smokin. İyi. Üretelim madem. Hemen üretiyoruz mu? Bu ne bu? Bayağı da bir şey üretmişiz. Şunu bir üretsin. Bunu eğer verebiliyorsak bir dahaki videoda veririm arkadaşlar. Belki evet gönderilebiliyormuş. Dostlar o zaman bir dahaki etkinlik videomuzda bunu da ekleyelim Smokin'i. Evet bu videoda bu kadar olsun. Ben o şeyi çok merak ettim. Acaba hani bu boss görevi bileti neden orada bir daha vardı? Ben onun icabına da bakacağım. Bir daha bir deneriz onu. Öyle bir şey varsa bir bilette iki defa girebiliriz demektir. İyi bir şey aslında. Evet bu videoda bu kadar olsun. Herkes kendine çok iyi baksın. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.